Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Yakup abi nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi çok şükür abi, seni sormalı abi. Sen ne yapıyorsun? İyisin?
Sağ ol abi, Allah razı olsun senden de abi. Teşekkür ederim abi.
Ne demek abi, ben teşekkür ederim abi.
Abi vallahi müjde yazıyorsunuz. Çok da hoşumuza gidiyor. Allah sizden de razı olsun. E, Yani üç santim üç santim mi uzadın abi sen?
Ne demek abim ya. Vallahi senin sayende abi ya. Aynen abi.
Kaç ay oldu Yakup abi?
Ee, vallahi abi kaç ay oldu? Hemen hemen dört ay oldu. Ama ben e, sürekli yapsam muhtemelen dört beş santim uzardım. Sürekli yapmadığım için. Yani bir gün, her gün yapıyorum, iki üç gün dinlendiriyorum. Öyle söyleyeyim.
Ha, şey abi yaş kaç Yakup abi?
yirmi beş abi.
Abi dinlendirme, full yap full yap. İyi, yaşın da iyi. Yani yirmi beşten sonra uzamak iyi bir şey abi.
Hani yirmi,
İnsanlar korkuyor yirmiden sonra uzar mıyım uzamaz mıyım diye.
hatta yirmi altı. Hatta yirmi altı yaşındayım abi.
yirmi altı yaş. Abi şey diyeceğim, e, memleket nere?
Evet.
Neredeydin sen?
Memleket Muş abi.
Muş. Ne işle uğraşıyorsun?
Ee, abi ticaret yapıyorum.
Ticaret. Profilinde şey var, duşakabin falan yapıyor gözüküyor.
Evet abi.
O iş mi yapıyorsun?
Evet. Evet evet doğrudur abi.
Allah kolaylık versin abi. Yani dört aydır ihmal etmene rağmen bu boydasın.
Allah razı olsun abi.
Yani üç, üç santim artma var.
Evet. Attım ya, kesin attım abi, kesin attım yani.
Net ölçtün, bir, bir sorun yok.
Bir santim attım.
Çünkü bu işin ilacı bu abi.
Bir de hani insanın bir de mantıklı düşünmesi lazım. Düşünsene abi sen. Vallahi abi senin verdiğin yani imkanlar sayesinde, işte gösterdiğin şeyler sayesinde çok şükür yani attık ki zaten ben daha dördüncü aydayım. Yani hemen hemen yani adım gibi eminim bu şekilde iradeli yaparsam yani altı yedi santimi olacağıma inanıyorum yani abi.
Yıl, yıl içinde bir yılda olur Allah izin verirse.
Buna gönlümü güveniyorum.
Doğru söylüyorsun abi.
Ya tabii abi.
İradeli bir şekilde yap.
Şimdi bunu tek ben anlamadım şimdi. Bunu ailemdeki insanlar da anladı yani çevremdeki insanlar da anladı abi. Yani belli ediyorlar yani, fark etti yani, düşünsene yani ben kardeşimle aynı boydayım, şimdi kardeşimi geçiyorum.
Evet, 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 evet.
Yani bu gerçek abi.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok şükür abi, bizi mutlu ettin abi. Bu ben seninle konuşurken videoya bastım. Eğer iznin olursa bunu paylaşacağım sosyal medya hesaplarımda. Zaten ismin gözükmüyor, telefon numaran gözükmüyor.
Olur.
Yani görüntün yok zaten.
Tamam abi, çok iyi abi. Hiç sorun değil abi, hiç sorun değil abi. Hiç sorun değil, paylaşabilirsin ya.
İznin var, paylaşayım.
Paylaşabilirsin Erol abim.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
İnsanlar gönül rahatlığıyla abi yani şunu yani gönülden söylüyorum abi. Yani hiç düşünmesinler, alsın. Abi bir şey söyleyeyim mi? Birebir abi ameliyatla aynı uygun yani aynı uygulama gibi yani öyle öyle düşün yani abi.
Aynen öyle.
Ben
Am- ameliyatsız uygulama. Doğal bir şekilde. Doğru mu abi?
aynen aynen abi. Doğal uygulama aynen abi.
Vitamin, ilaç, milaç hiçbir şey yok. Alet yok, hırdavat yok, kesme biçme yok abi. Kendi kendine doğal uzama abi bu. Çok şükür elhamdülillah.
Doğal bir şekilde abi.
Abi saygı sevgi duyuyorum. İrtibatta kalalım yine. Ee, desteklere devam abi, Allah izin verirse.
Tamam, sıkıntı yok abi. Ne sıkıntısı var.
Gene bir uz- uzamalar ekstra oldukça da haberleşelim abi. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Olur olur abi, ne demek abi.
İşte böyle uzamalar oluyor arkadaşlar. Çok fazla da oluyor da paylaşmıyorlar. Yani e, adam diyor abi benim sesimi paylaşma. Yani ben daha önce de videolarda söyledim. Belçika'dan bir ablamız egzersiz aldı. Kendi yıllardır Belçika'da yaşıyor arkadaşlar ama Belçika'da yaşasa da diyor ki olur ki Türkiye'de sesimi tanıyan olur. Yani ses ha, görüntü yok, telefon numara yok, ismini bile değiştirerek diyoruz yani. Ben size yalan haber de paylaşamam. İnsan uzadıysa uzadı. Birçok insan paylaşmıyor. Yani birçok insan yorulmamasına rağmen bir ay sonra pes ediyor. Ben takip edemem ki. Mesela yirmi insan var videosunu atmıyor. E ben nasıl bileyim sen nasıl yapıyorsun, doğru yapıyorsun, yapmıyorsun. Yani bunlar, ben şunu anlatıyorum size. Ben ödediğiniz paranın hakkını vermeye çalışıyorum. Hizmet veriyorum, saygı gösteriyorum, sevgi gösteriyorum. Videolarımı atıyorum, destek oluyorum. Videolar atmadan sonra siz bana video atıyorsunuz, kontrol ediyorum. Doğru yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Üstüne de tutuyorum. Ee, yapamayan olursa görüntülü konuşuyorum. Bir daha destek oluyorum. Yani abi bu, bu paraya bu kadar olur abi. Daha ne yapayım? Buradan sonra biraz da siz taşın altına elinizi koymanız lazım ki ne yapasınız ki boyunuz uzasın abi. Tamam arkadaşlar, böyle çok bilgi var. Sosyal medya hesaplarımda paylaşmaya çalışıyorum. Her şeyi YouTube'da paylaşamıyoruz. TikTok'ta paylaşıyoruz. Instagram'da paylaşıyoruz. Ama bilginiz olsun, çok fazla da insan boyu uzamış var. Yani ben Çin'e gittim geldim otuz üç otuz günde otuz üç günde yani on yedi on sekiz kişi bana mesaj yazdı sadece o zaman da. E, boyum uzadı, boyum uzadı diye birçoğu da kabul etmiyor. Birçoğunu daha yeni döndüm. Daha arama yapacağız bakayım. Görüşme sağlayacağız. İzin verenlerden paylaşacağız yani arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Erol Baba'yı takip edin. Bunun altına güzel bir yorum yapın. Beğeni yapın. Paylaş yapın. Saygı sevgiler arkadaşlar. Ablamız katıldı. Abla hoş geldin ablacığım.
Merhaba abi, iyi akşamlar.
Evet. Abla nasılsın? İyi misin ablacığım?
İyiyim, teşekkürler. Siz sormalı, siz nasılsınız? Teşekkür ederim bu arada.
Çok şükür. Çok şükür. Biz teşekkür ederiz ablam. Mutlu ettin, mesut ettin bizi. Abla nereden katılıyorsun yayına ablacığım?
Ben İsviçre'den katılıyorum.
İsviçre'den abla. Orada market mi vardı? Yanlış hatırlamıyorum. Bir esnaftınız galiba değil mi abla siz? İyi, iyi ablacığım benim.
Evet, evet.
Allah kolaylık versin. Abla kaç yaşındasın? Kaç ayda boyun arttı?
Ben kırk yaşındayım.
Evet abla.
Ee, ben abiyle Mart'la Nisan, Mart'ta tanıştım, Nisan'da aldım.
Nisan'da egzersiz aldınız. Evet abla.
Ee, ben de inanmadan aldım ama gerçekten e, azimle yaptım.
Evet.
Her gün, günde bazen iki üç defa da yaptım hareketlerde. En son bundan yirmi gün önce e, doktora gittim dedim. Onlar daha iyi ölçüyor. Orada bir ölçeyim dedim. Bir baktım ki beş santim uzama. E, kıyafetlerimde ben fark ettim ama.
Kıyafetlerde fark ettin uzamayı.
E, kıyafetlerde fark ettim. Hani dedim yıkanmada çekilmiş olabilir. E, tereddütteydim ama ben doktora gidince doktorda ölçtüğümde onlar da hayret etti.
Evet.
Çünkü burada boyun, kilon, her şeyin dosyalarınıza işleniyor.
Ha, orada da işliyor mu?
Ne onlar da sordu, ne yaptınız?
Maşallah. Ben Almanya'da işlendiğini biliyordum da İsviçre'de bilmiyordum abla yani.
Yok, İsviçre'de de işleniyor.
Ha, kimliğe işleniyor, dosyalara işleniyor senin boyun o zaman.
Evet, her şeye işleniyor.
Orada ölçtürdün. Tam beş santim net var mı abla?
Tam, tam beş santim net var. Bazen insanlar mucize bekliyor. Mucizelerin olması için de insanın iradeli olması gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii. Aynı.
Hani ben aldım tamam uzarım diye şeyle yaklaşılmayacak. Bunu gerçekten bir iradeyle yapacak.
Yok. E siz de iki gün önce ya
Siz Çin'deydiniz, size Instagram üzerinde yazdım ya, şeylerinize bakıyordum. Dedim neyse dönünce yazarım kendisine.
Allah razı olsun abla.
Oldu yani.
Allah senden razı olsun abla. Bizi de çok mutlu ettin.
Almak isteyen arkadaşlar varsa gerçekten eğer iradeli yapılacaksa alınsın, hiç tereddüt etmesinler.
Evet, değil mi abla? İrade şart abla ya. Yani
E, diyorum ya, irade, irade gerekiyor. Gerçekten irade isteyen bir şey.
evet biraz
Zaten belirli bir zamandan sonra da vücut alışıyor. E, yapmayınca da insan duramıyor.
evet. Değil mi?
Hani sanki bir şeyini kaybetmiş gibi duruyorsun.
Rahatlıyorsun yani. Evet. Ben insanlara hep diyorum. Ben size mesela herkes benden garanti istiyor. Ya diyorum garanti vermeye vereyim de sen uygulamazsan ben ne yapayım?
Ya abi bu işin garantisi olmuyor çünkü e, hani sen doktora da gidiyorsun, ilaç veriyor, ilaç yazıyor size.
Yani heh,
İlacı kullanmadığınız zaman doktor size ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz.
aynen öyle abla. Ben ne- ben nereden bileyim adamı her gün evinde kullanacak mı, kullanmayacak mı? Bunu bilmediğimiz için biz de kalıyoruz ortada. İnsanlar da diyor garanti ver. Ya nasıl yalan söyleyeyim ki? Nasıl garanti vereyim? Seni takip edebilsem bu paraya vereyim. Ama ben her gün takip edemiyorum.
Ben görebileceğiniz bir hareket değil. Bel ağrısına her şey iyi geliyor yani.
Değil değil. Çok şükür. Abla şey var. E, bugüne kadar ben daha hiç paylaşmadım. İlk defa söylüyorum burada. Samimiyetinize güvenerekten bugüne kadar egzersizi almış iki kişi hastanelik oldu. E, egzersizi uygulamadan dolayı hastanelik oldu. Ama nasıl hastanelik oldu? Basit hastanelik. Öyle bir rahatsızlanma oldu bir tansiyonunda falan. Doktora gitti. Doktor demiş ki onların ikisine de bunu demiş ortak bir şekilde. Demiş ki sen demiş ağır spor mu yapıyorsun demiş. <laughs> Yok abi demiş. on beş saniye Erol Baba'nın egzersizini yapıyorum demiş. Egzersiz de bu demiş. Tarif etmiş doktor. <laughs> Ya demiş senin kasların hani bu ağır spor yapan insanlar var ya abla, ağır spor yapanlar. Ağır spor yapanların e, kasları, futbolcularda bu çok gözükürmüş. Kaslarda böyle bir hani parçalanma mı olurmuş? Kas enzim değerleri yükselirmiş. Tamam mı? Ağır spor yapanlar, futbolcularda, dövüşçülerde bunlarda bu sürekli olurmuş. Tamam mı?
İki kişide de bugüne kadar üç bin kişiden iki kişide de demek ki bünyeleri biraz zayıftı veyahut da vücutları o kadar çekilmiş ki, o kadar çekilmiş ki egzersiz yapınca bir anda böyle vücut kendisini şey algılamış, yani ağır spor yapıyorum algılamış.
Evet.
Adam tansiyona düşünce korkmuş yani demiş egzersizden mi oluyor bu demiş. Egzersiz de çok basit aslında yani normalde üç bin kişide iki kişide bu oldu. Doktora gidiyorlar, kan değerlerini ölçüyorlar. Spor enzimler yani kas enzimler değeri yükselmiş. Ondan dolayı yapmış. Doktor demiş ki sporu hafifleştir demiş <laughs> ya demiş. Zaten on beş saniye yapıyoruz hocam demiş. Doktor şaşırmış ya on beş saniye insan kendine ne yapar ki bu kadar olur? Tarif etmiş, Allah Allah demiş. Neyse zamandan geçer demiş o zaman. Yavaş yavaş ilerlet. Acı e, şey yapmadan, kendini acıtmadan diye. Yani on beş saniye ama ne kadar etkili ki insan boyunu bu şekilde uzatabiliyor. Evet abla. Ablacığım sana çok mu çok teşekkür ederiz. Yani böyle bir değerli bilgi paylaştın. Herhalde çocuklar da anne anne diyor. Seni de fazla meşgul etmek istemiyorum.
Evet, çocuklar çağırıyor.
Dün, dün de denk...
Bizim burada saat daha erken. Aramızda iki saat fark var.
Ha, daha erken oldu akşam üzeri de. Ablacığım çok çok teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah boyunun devamı da artar. Devamı bilgilerini de veririz.
Hareket kusursuzdur. Bunu belirtmek isterim size. Ama sizin düzenli yapmanız gerekiyor.
Ablacığım çok teşekkür ederim. İnşallah bu videoyu iznin varsa paylaşacağım bu konuşmayı. Zaten görüntün, görüntün gözükmeyecek.
Paylaşabilirsin abicim. Hiç sorun değil.
Allah senden razı olsun. En azından almış olup da böyle erken pes edenler var. Kolay bir şekilde pes edenler var. Hem onlara bir motive olmuş olur. Hem de almak isteyenlere de bir ön ayak olmuş olur. Ablamız İsviçre'den, ben hiçbir şekilde tanımıyorum ablamı. Evet abla. Estağfurullah abla. Gökhan abi hoş geldin. Estağfurullah. Rahatsızlık yok. Herkes baş tacıdır. Gerçek diyorum. Herkes benden desteğini alsın. Desin ki abi ben sana para ödedim. Bana destek verdi. Eksiğim var mı göreyim de, e, yanlışım var mı gör de, düzelttir de, görüntülü arıyorum, tarif ediyorum. Yani her gün, her gün en az on on beş kişiyle görüntülü konuşuyorum. Her gün ya. Baş tacı, hiç erinmiyorum da. Yani bu bir prensip benim kendimde. Yeter ki destek alsın, yeter ki düzgünce egzersizini yap. Videoları arıyorum, üzerimde gösteriyorum, tekrardan anlata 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 öğretiyorum. beş kere, yedi kere, on kere konuştuğum insanlar oluyor. E ne yapayım abla?
Evet.
Yani elimden geleni yapıyorum. Bundan sonrası ona kalıyor artık bir noktada. Bu paraya bir insan videosunu at, bu kadar destek ol. Daha ne bekliyor? Saygı sevgiler olsun abla.
İnşallah abicim. Sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkürler. Paranızı güle güle ananızın ak sütü gibi helal olsun size.
Allah senden razı olsun. Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar ablacığım benim.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Sağ ol.